Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere güzel bir savaş oyunu var. Bunu oynayacağız. Evet. Bu arada oyunun sesi biraz fazlaymış. Ben şu müziği kapatıp geleyim. Tamamdır, müziği kapattım, şu an savaş diyorum. Evet, gördüğünüz gibi masada mermiler ve el bombası var. Çok güzel bir grafikmiş cidden. Oyunu böyle oynarsak üf. Şimdi arkadaşlar oyunumuzun ismi açıklama kısmına koyarım. Oradan bakarsınız. Şimdi savaş diyoruz, tamam mı? Bakın. Bende D P yirmi sekiz var. Ee, ama daha bir sürü silah var arkadaşlar. Bunun gibi ağır makineli olan. Bakın. Adama ben sıkmıyorum orada. Otomatik kendisi sıkıyor. Oto arkadaşlar şu an bu. Bana göre en iyi alet bıçak. Bıçak hepsini çok güzel öldürüyor cidden. Adam sıkamıyor. Dibindesin adamın. Adam sıkamıyor. Ondan sonra ne bileyim. Ee, ilerleyemiyor. Bakın mesela. Görüyor musunuz? Bot gibi. Ama cidden oyun böyle olduğuna bakmayın arkadaşlar. Harbiden sarıyor bayağı. İndirin yani, aşırı saran bir oyun. Yardım et. Bakın şimdi. Silah değiştir. Hayır hayır. Sık bir şey. Sık. Bir şey beceremiyorsun ya. Bir şey ben mi yapıyorum? Bıçağı çek birader. Hadi şimdi canım dolduruyor. Bıçağı aldım yani. Bakın. Çok iyi. Kesemedim ya. Çaldı sonunda. Çok iyi. Ama bunlar bizimkilermiş. Canımız. Bunlar Çok iyi olmuyor ya, bıçakları istiyorum. <laughs> Ne komik ya yani. Adam koşuyor, tamam mı? Yaklaşıyorum. Bıçak. Canım bir, canım bir, canım bir. Yes. Çalıyoruz. Güzel de çalıyoruz ha. Gel lan buraya. Sniper sniper. Aga be, çalıyorlar. Can bas. Son da var ya. Arkadaşlar bıçak çok iyi ya. Bomba bomba bomba. Attım bombayı. İnşallah atmışımdır. Atamadım ya. Neyse, D P daha iyidir. Sniper gitti. Sniper. Hepsinin canı kalmamış. Hepsinin canı kalmamış. Evet arkadaşlar. Bir saattir sıkı çalışıyorum var ya. Şu an hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Şu an sabah erkenden kalktım, video çekiyorum arkadaşlar. Size video çekebilmek için. Çünkü videom bitmişti. Videom diye koyamamıştım. Normalde vardı da. Çekmeyi unutmuşum arkadaşlar video. Onun için. Yani video çekmeyi unutmasaydım şu an böyle olmayacaktı. Bu video böyle olmayacaktı. Benim yes can. Can can var. Yine bıçak. Neyse arkadaşlar, kazandık. Biz kazandık. Evet, gördüğünüz gibi büyük ihtimalle benim birinci. Bakalım. Birinci kimmiş? Evet, benim. Bir kere ölmüşüm sadece arkadaşlar. Bizimkilere baksanıza, sekiz kere, altı kere, yedi kere, dört kere. Ben bir kere ölmüşüm. En üstteki benim. Patron diye geçiyor.
Oyunda bu arada reklam olmanız çok güzel olmuş cidden. Arkadaşlar köylüler ister misiniz? Hayır ya. Dolu diyecektim, donmamış, tamam. Arkadaşlar burada şöyle silahları göstereyim hemen size. Bendeki silah D P yirmi sekiz ama ben şu silahı istiyorum abi. Bu silah var ya. Çılgın. Harbi çılgın bir silah bakın. Bunu istiyorum. Ha, bu olmazsa bu güzel. yirmi beş seviye de açılan bir silah. Ama bu da çok güzel ya. Şuna bakın oğlum. Bu da çok iyi lan. Bunu istiyorum bunu. Hiçbiri değil, bunu istiyorum. Ama eğer D P'den sonra on iki seviyede bu açılıyor. Bunu alacağım bu arada. Net alacağım. Çok güzel bir silah çünkü. Gördüğünüz gibi. Ee, ama size şöyle bir şey göstereyim. Seviyemiz nerede? dört seviyeyiz. Bakalım. dört seviye. Seviye ödülü falan filan. Şu an biz dört seviyeyiz. Gördüğünüz gibi. Ee, daha çok fazla harita var bu arada oyunda. Trende kapışıyorsun, onda kapışıyorsun, bunda kapışıyorsun. Plant. Plant'ı hiç hatırlamıyorum. Aa bu tamam, bu güzel, bu güzel. Plant güzel. Yalnız D P'nin iki şarjörde mermisi bitmesi birazcık kötü olmuş. Bunu birazcık çoğaltacağım ben. Arkadaşlar şu maç bitsin. Biliyorsunuz ki bugün bayram. Ee, kutlayacağız. Biliyorsunuz ki. Ses. Bu arada bu videoyu bayram gününde çekiyorum. Sabah erkenden şu an. Yoksa çok fazla iş var o. Çok iş var. Gel lan buraya.
Ребят, перезаряжаюсь!
Daha çok iş var arkadaşlar bugün ya. Bir tane de şuradan Arkadaşlar şimdi
Ребят, перезаряжаюсь!
biz ne kesiyoruz bu bayram arkadaşlar? Siz herkes bayramda ne kestiğini yazsın arkadaşlar. Ne kessin lan gerizekalı. Herkes bayramda ne kestiğini yazsın arkadaşlar.
Двоих за раз!
Yazın yorumlara. Kimler ne kesmiş? Yazın yorumlara ne kestim. Bilmiyorum o kadar değil. Lan silah değiştirsem mermisi bitmiş. Mermisi bitmiş. Bıçağı çek o zaman. Ya hak. Yes. Ya hak dedim adamı öldürdüm.
Ya hak. Lan çaldılar. Oğlum var ya, vallahi kötü adamsınız ya. Ya hak. Gelin lan buraya. Leş kargaları. Bitecek galiba, bitecek galiba. Şunu öldür. Bas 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 bas. Canımız. Gel lan buraya leş kargası. Çalmayın abi, çalmayın ya. Adamlar oraya bir daha gidiyor. Çok şey çalması. Sakin sakin. Şurayı bir bombaladım. Yes. Şurayı da bombalalım. Sisle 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 sisle. Sisle sisle. Şurayı sisle. Silah var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok yavaş oynuyor. Canımız var. Canımız var. Ya öldük. Üç kişilermiş. Geliyorum ulan. Arkadaşlar biz kurbana ee, dükeyi bilir misiniz? Belki bilmeyebilirsiniz, bilmiyorum. Ben köyde yaşadığım için düke diyorlar. Of, combo. Combo yaptım ben. Çalmasın, çalmasın, çalmasın. Reload, reload. Reload time. Reload time. Tam sıkma. Oğlum çok iyi ya. Arkadaşlar eğer köy videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Öldük, çok fazlalar yine. Arkadaşlar bir traktör var. New Holland. Eğer onun içini temizleyeceğiz. Bayağıdır temizlenmiyor. Asamar gibi olacak. Eğer onun videosunun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin. Çünkü dışını temizledik. Dışında hiçbir şey kalmadı. İç temizliği yapın diye.
Normalde dışına videosunu çekip atacaktım ama ne yazık ki atamadım. Bitti. Aldım mı lan? Aldım lan harbi galiba. Almış olabilirim. Neyse. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ha, bir de şu an videoyu atıp gitmem gerek. Hayır. Arkadaşlar bakın, videoyu çektiğim gibi direkt arkasına atacağım. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kanala lütfen abone olun. Bay bay.